Bir gün bir milyonerle aynı masada oturursan onun nasıl düşündüğünü anlamaya çalış. Çünkü zenginlik cüzdanda değil, zihindedir. Zengin olmak şansla veya mirasla açıklanamaz. Zengin insanlar hayatı farklı okurlar. Bu videoda onların kimseye söylemediği on bir sırrı tek tek açığa çıkarıyorum. Hazırsanız başlıyoruz. Birinci sır. Zenginler parayı değil, değeri kovalar. Çoğu insan paranın peşindedir. Ama zengin insanlar bilir ki para değer yaratanın peşinden gelir. Sen birine bir fayda sunarsan veya bir problemi çözersen para otomatik olarak zaten seni bulacaktır. Zaten zenginler nasıl daha çok kazanırım diye değil, insanlara nasıl daha fazla katkı sağlarım diye düşünürler. Bir uygulama yapar, bir sistem kurar, bir fikir üretir ve o fikir binlerce insana hizmet eder. İşte o zaman para doğal bir sonuç olarak gelir. Bu yüzden eğer gerçekten zengin olmak istiyorsan düşünce tarzını değiştirmen gerek. Parayı değil, katkıyı kovala. Çünkü katkı kalıcıdır. Para sadece bir sonuçtur. İkinci sır, zenginler zamanı satın alır. Fakir insanlar zamanı harcar. Zengin insanlar zamanı satın alırlar. Bir düşün, sabah iki saatini işe gidip gelirken harcıyorsan bir gün bunu sana kazandıracak bir sisteme yatırım yaparsın. Çünkü zaman zenginin en değerli varlığıdır. Zengin insanlar her zaman bu işi ben yapmalı mıyım yoksa biri benim yerime daha iyi yapabilir mi diye düşünürler. Birine bir işi devretmek onlara göre bir kayıp değil, daha değerli bir şeye zaman kazanmaktır. Bu yüzden zenginliğin ikinci sırrı şudur. Her zaman zamanı satın al. Bir işi başkası senin yerinde daha verimli yapabiliyorsa eğer bırakın yapsın. Sen aklını seni büyütecek fikirlere harca. Üçüncü sır. Zenginler her zaman öğrencidir. Fakir insanlar zanneder ki zenginler her şeyi bilir. Hayır, gerçek zenginler her zaman öğrenmeye açıktırlar. Bir milyonerle konuştuğunda şunu fark edersin. Sorular sorar, dinler, not alır, sürekli yeni şeyler dener. Çünkü bilgi onun yatırım aracıdır. Zengin insanlar kitap okur, eğitim alır, mentorluk yapar. Ama bunu moda olduğu için değil, kendini her gün yüzde bir de olsa geliştirmek için yapar. Çünkü bilir ki zihni büyüyen insan servetini de büyütür. Ve bu yüzden onların gelişimi hiç bitmez. Her gün öğrenir, dener, düşer, kalkar ama asla yerinde